Türkiye'nin farklı noktalarında tescillenerek koruma altına alınan ve doğal miras kabul edilen anıt ağaçlar tarihe tanıklık ediyor. Anadolu coğrafyasının birçok yerinde gökyüzüne uzanan ülkenin doğal hazineleri gelecek kuşaklara aktarılması için anıt ağaç olarak tescilleniyor. Bu ağaçlardan bazıları görüntülendi. Kütahya merkeze bağlı Sekören köyündeki 1146 yıllık saplı meşe ağacı dikkati çekiyor. Gövde çapı 201 santimetre, boyuysa 20 metre yüksekliğinde olan ağaç aynı zamanda çok sayıda sincaba ev sahipliği yapıyor. Elazığ'ın Palu ilçesinde 1147 yaşındaki çınar ağacı ise birkaç metre arayla yanında bulunan daha küçük yaştaki 3 anıt ağaçla asırlara tanıklık ediyor. Kahramanmaraş 12 Şubat'taki çınarlarda öne çıkan diğer anıt ağaçlar arasında yer alıyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın yetki ve sorumluluğunda Eylül 2021 itibarıyla ülke genelinde toplam 9295 anıt ağaç bulunuyor.